Peki bu cevap ne? Yani güncellemelerle alakalı bir cevap aslında. Temalarla alakalı bir cevap aslında. İşte Frank'in verdiği cevap bizi burada heyecanlandırıyor ve beni gerçekten okurken heyecanlandıran bir cevap. Hepinize selamlar dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bugün diğer videolara göre biraz daha heyecanlıyım. Çünkü Frank dün öyle iki tane cevap verdi ki gerçekten okurken bile heyecanlandım ki benimle beraber o mesajı okuyan arkadaşlarımız da heyecanlandı. Şimdi bizim Brawl Stars'ta en heyecanlandığımız zamanlar Brawl Talk zamanlarıdır. Ama bu cevap Brawl Talk'la uzaktan yakından alakası yok. Yani şu an vereceği cevap, yani Frank'in yanıtlamış olduğu bu cevabın alakası yok. Çünkü daha sezonumuzun ortasına bile gelmedik. Daha Haziran'a kadar da çok daha zamanımız var arkadaşlar. Peki bu heyecanlandıran cevap Brawl Talk'la alakalı değilse neyle alakalı? Bizimle alakalı arkadaşlar. Şimdi birazdan zaten siz de ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi çok fazla söz uzatmadan hemen videomuza geçelim. Frank'in vermiş olduğu önemli cevap, heyecanlandıran cevap neymiş hep birlikte görelim. Şimdi Frank böyle bir paylaşım yaptı. Bu paylaşıma baktığımız zaman arkadaşlar burada Portekiz, Fransa, İspanya, Brezilya, İskoçya, Finlandiya, Danimarka, Hindistan, Hollanda, Almanya, Çin, Güney Kore, Polonya ve Avustralya bayrakları var. Şimdi burada bizim bayrağımız yok. Peki niye biz heyecanlanıyoruz? İşte bunun altına gelen bir soru üzerine Frank'in verdiği cevap gerçekten bizi heyecanlandırıyor. Hemen o paylaşımın altına bir arkadaşımız diyor ki Türkiye yok. Türkiye nerede? Türkiye yok mu burada? Frank'in cevabı işte bizi heyecanlandıran ilk cevaplardan birisi. Frank diyor ki aslında Haziran'dan itibaren bir Türk takımımız daha olacak diyor. Frank o paylaşımda şunu demişti. Temsil edilen mevcut milletler mümkün olduğunca çok bölgeden temsil edilmeden uluslararası bir seyirci için oyun yapamazsınız. Aynı zamanda kişisel düzeyde de zenginleşiyor. Oyunumuz zenginleşiyor. Oyunumuz gelişiyor. Oyunumuzun gelişmesi bizim açımızdan çok çok önemli. Çok çok güzel bir şey. Yani Brawl Stars kendini her alanda geliştiriyor. Ama Türkiye'nin bayrağı orada yoktu. Frank diyor ki Haziran'dan itibaren orada Türk takımımız da bizi temsil edecek. Oyunumuzu temsil edecek. Brawl Stars'ta bir tane de Türk takımı olacak. Şimdi heyecanlandıran cevap diyeceksiniz. Bu muydu? Aslında bu çok çok heyecanlandıran bir cevap ama aslında bir tane daha cevap var. Şimdi bazı arkadaşlarımız anlayabiliriz. Yani tamam Türk takımı oraya gidiyor da biz niye heyecanlanıyoruz? Çünkü Türk takımının oraya gitmesinden dolayı heyecanlanıyoruz ama önemli olan bir cevap daha var. Peki bu cevap ne? Yani güncellemelerle alakalı bir cevap aslında. Temalarla alakalı bir cevap aslında. Peki temalarla alakalı cevap bizi neden ilgilendiriyor? Birazdan Frank'in vermiş olduğu cevaptan bizi neden ilgilendirdiğini çok daha iyi anlayabileceğiz. Bir arkadaşımız da burada Frank'e diyor ki muhtemelen Hindistanlı bir arkadaşımız ve şu şekilde bir soru sormuş Frank'e.
Hint kültürüne dayalı bir tema da eklemeye çalışır mısınız? Yani Hindistan'ın nüfusu çok fazla. Orada oynayan oyuncu sayısı da çok fazla. Yani Hindistan'la alakalı bir tema oyuna getirebilir misiniz? İşte Frank'in verdiği cevap aslında bizi burada heyecanlandırıyor ve beni gerçekten okurken heyecanlandıran bir cevap. Çünkü biz bunu zaten çok çok öncelerden tartışıyorduk. Türkiye ile alakalı bir şeyler gelebilir mi? Türk kültürüne dayalı bir tema gelebilir mi? En son gelen Brawl Stars e-spor e, animasyonuna baktığımız zaman orada İstanbul bir görseli vardı değil mi? Peki bu İstanbul görseli oraya geldiyse oyunumuza tema olarak bizim kültürümüze ait bir şeyler de gelebilir mi? Burada Türkiye ile alakalı hiçbir şey yazmıyor ama Frank'in verdiği cevap gerçekten bizi heyecanlandırıyor. Neden heyecanlandırıyor? Frank diyor ki gelecekte Hindistanlı arkadaşımızın sorusuna göre diyor. Yani Hindistan'la alakalı bir cevap veriyor. Diyor ki gelecekte dünyanın belirli bir bölgesindeki izleyicimizin büyüklüğüne biraz bağlı olabiliriz. Yani e, dünyanın bölgelerine bakıyorlar. En çok oyuncumuz neredeyse izleyicilerimizin büyüklüğüne göre biraz o temaya bağlı kalabiliriz. Hindistan Brawl Stars için izleyici sayısı bakımından son on iki ayda iki katından fazla bir artış göstermiş. Yani Hindistan'a baktığımız zaman son on iki ayda bayağı iki katından fazla bir e, artış gör-, gösterilmiş oyunda. Ama yine bu artışa rağmen diyor bulunduğu bölgede diyor yine küçük bir durumda diyor. Tamam çok güzel artışı var ama diyor yine küçük bir durumda diyor. Peki biz niye sevinmeliyiz bu habere? Frank aylar öncesinden öyle bir paylaşım yapmıştı ki aslında bu konunun direkt heyecan verici ülkelerinden birisi de bence biziz. Neden biliyor musunuz? Hemen sayfayı yana kaydırdığım zaman Frank bu şekilde Brawl Stars istatistikleri paylaştı ve bakın ilk sırada ne yazıyor? En yüksek oyuncu sayısı Brawl Stars adına İstanbul'da. Yani Türkiye en çok oyuncu bulunduran, en çok oyunu oynayan ülke, ülkeler sıralamasında birinci sırada yer alıyoruz ve Frank önceki soruda vermiş olduğu cevapta da gelecekte dünyanın belirli bir bölgesindeki izleyicilerimizin büyüklüğüne biraz bağlı olabiliriz. Yani onlara da bir bu şekilde jest yapabiliriz. Yani Supercell biz her zaman diyoruz arkadaşlar. Sonuç olarak sadece hani büyüklüğüne göre de değil, küçüklüğüne göre de değil. Yani herkes bu oyuna değer verip oynuyor ama insanların izleyicilerine bir şekilde bir jest yapıyor. Jest yapmayı da seviyor. Bu sebeple yani Hindistan kültürüne ait bir soruyu bu şekilde ben üzerime alınabiliyorum şahsen. Yani gerçekten bu beni heyecanlandırdı. Çünkü zaten oyun liderimiz, oyunumuzun en yetkili isimlerinden birisi olan Frank zaten aylar öncesinde en yüksek oyuncu sayısı İstanbul'da şeklinde bir paylaşım yapmıştı. Bu Peru olayı yine Peru'da şu şekilde, Peru'da en fazla oyunda zaman geçiren ülkeymiş. Mesela hani biz bir maç atıp çıkıyoruz, iki maç atıp çıkıyoruz ama mesela Peru'da da şöyleymiş, çok fazla zaman geçiriyorlarmış oyunda. O konuda da en yüksekte Peru'ymuş ama İstanbul'da en fazla oyuncu olma sayısı gerçekten az önce vermiş olduğu cevaba göre beni inanılmaz heyecanlandırıyor. Bilmiyorum bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani düşünsenize yeni gelecek güncellemelerden birisinin Türk kültürüne ait olması, Türk temasına ait olması. Yani tabii ki diğer ülkelerde var. Çok çok fazla oynayan ülkeler de var ama e, Doğal olarak onlara da bu şekilde jest yaparken arada e, İstanbul'da bundan payını alabilir diye düşünüyorum. Yani oyunumuz her alanda, her bölümde kendisini geliştirmeye devam ediyor. Bu şekilde e, en azından diyelim hani İstanbul olmasa bile farklı ülkelerin kültürlerini de biz tanımış oluyoruz bu şekilde. Yani sonuç olarak İstanbul'da olsa İstanbul'un Türk kültüründe diğer ülkedeki arkadaşlarımız tanımış oluyor. Bu şekilde zaten e, hem bir e, gelişmişlik gibi bir şey de oluyor. Yani insanlar kendisini bile geliştirebiliyor o kültürleri görerek. Bence bu inanılmaz heyecanlandırıcı bir cevap. Yani bilmiyorum siz heyecanlandınız mı, heyecanlanmadınız mı ama bu gerçekten benim için çok ama çok heyecan verici bir durum. Hatta arkadaşlarımızla böyle canlı yayınlarda sohbet ediyoruz. Ya bir tane savaşçı geliyor, adı Türk olsa falan diye arkadaşlarımız da böyle komik cevaplar falan veriyor ama Türk kültürüne ait bir savaşçı da gerçekten inanılmaz, gerçekten efsanevi olur. Yani böyle bir şeyde Supercell yapabilecek güçte arkadaşlar. Çünkü dünyanın her yerindeki oyuncularına saygı duyan ve değer gösteren bir şirket. Dünyanın en büyük şirketlerinden birisi zaten. Bu sebeple bu inşallah olur diyoruz. Yani tabii ki kısa vadede olacak bir şey değil. Yani sonuç olarak biz şu an bir güncellemeyi düşünüyoruz ama arka planda neler oluyor bilemeyiz tabii ki. Ama e, Frank'in bağlı olabiliriz demesi de gerçekten bizim adımıza mutluluk verici bir durum. Aynı zamanda Türk takımının da Haziran'dan itibaren orada Brawl Stars adına temsil edebilmesi de gerçekten bizim adımıza çok ama çok heyecan verici durumlardan birisi arkadaşlar. Şimdi Discord üzerinden Gizemci abinin göndermiş olduğu bir detaya bakacağız arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu kapatacağız ama az önce dedim ya, heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlı bir şekilde anlatıyorum. O yüzden dilim sürçmüşse, yanlış bir kelime kullanmışsam hepinizden tekrardan özür diliyorum. Bazı kelimeleri tekrar etmiş de olabilirim. O sebeple hepinizden tekrardan özür diliyorum. Şimdi bu detay ne? Arkadaşlar, bizi yeni tanıyan arkadaşlarımız, yeni gelen arkadaşlarımız, daha önceden tanımayan arkadaşlarımız için kupa kim çalındı diye Brawl Stars e-spor sayfasında bir animasyon paylaşıldı. Hatta bir tane değil de bir, iki, üç hatta devam eder diye de düşünüyorum. Bir arkadaşımız da demiş ki abi orada e, Surge yoktu, Max vardı. Buradaki kupanın yanında Max'in enerji içeceğinin olması da Max'i doğal olarak o partide olduğu için kupayı çalanlar arasından çıkartıyoruz ama Surge olabilir mi şeklinde bir sorusu olmuş bana. Kendimce cevap verirsem eğer, ben kupayı çalan kişinin Surge olduğunu düşünmüyorum. Yani arada Brawl Stars e-spor maçlarını izlerseniz arkadaşlar arada bu şekilde reklamlar, karakterlerimizin bir parçasına ait reklamlar görebiliyoruz. Ee, ama animasyon şeklinde olsa e, daha böyle bir e, ipucu, gizem çıkartabiliriz oradan ama şimdi e, bir Emz'in animasyonu vardı biliyorsunuz ki oradaki bandaj bana ait değildi diyor. Yani Emz'in dışında Tara var tabii ki. Yani bandaj diyebilir miyiz ona ama şimdi yanılmıyorsam oradaki beyaz bandaj mı diyor. Şimdi tam yanlış bir şey de söylemek istemiyorum ama ben Tara olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Ama Surge'ün olduğunu hiç düşünmüyorum. Çünkü bir bandaj bulunuyor ve o bandajın bana ait olmadığını e, söylüyorum diyor Emz. Yani muhtemelen yeni gelecek e, bir karakterde olma ihtimali var tabii ya da bandajlı bir karakter. Acaba yeni gelecek bir karakter de olabilir mi diye düşünmüyor değiliz. Tabii ki o konuda sadece kendi düşüncelerimiz, bilmiyoruz. Yani Bunun devamında ne olur, nasıl ipuçları gelir, onları hep beraber sizlerle göreceğiz ama bu arkadaşımızın sorduğu bu soruya kendi düşünceme göre, tabii ki Surge çıkarsa da bir şey diyemem ama bence Emz'in verdiği mesaja göre artık e, oradaki teorilerimizde bandajlı bir karaktere, yani oyundaki bandajlı karakterlerimiz arasında Tara mesajları geldi. Ben Tara olduğunu düşünmüyorum. Hatta demiştim ki niye oyundaki karakterlerimizi arıyoruz? Yeni gelecek bir karakter de olamaz mı? Her şey olabilir arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars gerçekten gizemlerine gizem katmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz haber, detay, gizem, her türlü videoyu elimden geldiğince zaman kaybetmeden sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Eğer sizler de bu tarz videoları seviyorsanız aşağıdan videoya bir tane like atıp kanalımıza da ücretsiz şekilde abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.